Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin birisi yeni, diğeri ise eski site olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemiz üç yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Gate of Olympus, Gate of Olympus bin, Starlight Princess, Starlight Princess bin ve Sweet Bonanza oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Buradan gelen kazançlar ile free spin satın alımı serbestmiş. Ek olarak sadece Pragmatic Play oyunlarını oynayabiliyormuşsunuz. Farklı alanlara girmek yasakmış. Deneme bonusuyla bin beş yüz T L bakiye yaparsanız iki yüz elli T L yatırım şartsız çekim yapabiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için sitenin Telegram sayfasını takip etmeniz lazım. Ardından canlı yardım çalışanlarına Telegram sayfalarını takip ettiğinize dair S S göndermeniz lazım. S S göndermeniz durumunda da free spinleri ekliyorlar. Sadece S S'leri gönderirken güncel olduğu belli olması gerekiyormuş dostlarım. Birinci sitenin adı Kuzey Casino, güncel giriş adresi de otuz sekiz. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz eski sitemiz olacak. Bu sitemizde iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu isterseniz sporda isterseniz kazinoda kullanabiliyorsunuz. Sadece bu iki alandan birini seçip çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz gerekiyor. Eğer spor oynayacaksanız en az iki yirmi beş oran olması gerekiyormuş ve minimum ikili kombine kupon olması gerekiyormuş. Futbol ve basketbol alanında geçerliymiş. Ek olarak kombine ekleyeceğiniz her bir maçın bir elli ve üzeri olması gerekiyormuş. Slot oynayacaksanız da free spin satın alımı da yasakmış dostlarım. Deneme bonusuyla iki K yaparsanız iki yüz elli, üç K yaparsanız üç yüz elli, beş K yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyor musunuz? Deneme bonusunu profilinizdeki bonuslar ve bonuslarım kısmından aktif edebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Betwon. iki tane O var dostlarım. Güncel giriş adresi de yedi yüz yetmiş. altı yüz yetmiş beşinci her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.